Şener!
Eşhedü en la ilahe illallah. Kendisi burada mı?
Ee, son birkaç dakikadır burada.
Hakkımda söylediklerini duydu mu?
Maalesef.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Bittim. Ben bittim. Çok kötü bittim. Şener Bey şimdi benim kafamı alıp duvara sürtüp kıvılcım çıkartacak.
Necati.
Efendim şefim.
Ee, aa, yeleğinin arkasında bir leke var. Çıkar da onu sileyim ben.
Çıkarayım. Leke mi olmuş?
Leke olmuş, şöyle bir leke.
Çok kötü bittim.
Bu saç modeli sana çok yakışıyor biliyor musun Hadise? Yüzündeki o kadınsılığı ortaya çıkarıyor sanki.
Teşekkür ederim. Ah, heh, çıktı leke.